Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle istemde biliyorsunuz arkadaşlar, 35.000 aboneye şöyle 400 açığımız kaldı. Omuz atmanızı isteyeceğim. Abonelikler istiyorum, sonrasında beğeniler ki bunlar çok önemli. Bu işi yapıyorsa karşılığını görmek istiyoruz. Galatasaray gibi bir camiadan bahsediyorsak yıkıp döküp gelmelerini bekliyoruz. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra hemen Cimbom'un gündemine girelim. Gündemimizde ne var? Galatasaray'ın gündeminde ne var? Tabii ki galibiyetler ve ardından gelecek olan transferler. Fakat önceliğimiz şöyle bir Göztepe maçı olsun. Maça bir değinelim. Galatasaray ne yaptı, niye böyle oynadı, yine kazandı, nasıl bu işi başarıyor, beceriyor. İşte rakiplerine korku vererek devam eden, ölüsünün dahi yettiği Galatasaray'dan söz edebiliriz. Futbol oynadı mı? Bence oynamadı ama Galatasaray'ın olayı bu. Lige verilen aranın ardından rolantili olarak geri dönüşler yapıyor ve yine de kazanıyor. Bunu başarıyor. Yani hani Galatasaray'ın puan kaybetmesi lazım ki rakibi onu yakalayabilsin. Cimbom bu hevesi bir veriyor. Sonrasında bir anda olayı bağlıyor ve beklenti içinde olanların hevesini kursağında bırakıyor. Galatasaray şampiyon olacak. Bunu gösteriyor ki en kötü halinde dahi kazanıyor. Daha evvel de ifade etmiştim. Yine tekrara düşeceğim. Sanırım Cimbom'un olayı bu. Lige verilen aralardan sonra dönüşü sıkıntılı oluyor. Fakat yine de kazanıyor. Şimdi ligin ikinci yarısında başaltı takımlarıyla deplasmanda oynayacak. Artık bundan sonra özellikle ligin ikinci yarısı için kuracak olduğumuz cümleler Fenerbahçe ve bu 3 başaltı takımlarıyla deplasmanda karşılaşacak olması ve bu maçların daha ciddiye alınması gerekiyor. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Galatasaray'ın özellikle Ocak ayından sonra maç trafiği yoğunlaşacak. Ocak, Şubat, Mart yoğun geçecek ve Nisan'da şampiyonluğunu açıklamasını bekliyoruz. Olay şu: Galatasaray şampiyon olduktan sonra 3 yıl üst üste şampiyon olduğu için gelirleri maksimum seviyeye çıkmış olacak ve zaten ön eleme oynamaksızın direkt Avrupa kupalarına katılacak. Daha ötesinde Florya projesi var. Bu proje gittikçe ehemmiyet kazanmaya başladı. Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıkarak kazancının büyük bir bölümünü faizlere ödemiş olduğu birlikten çıktıktan sonra rahat nefes almış olacak. Bu önemli, çok önemli. Bunu dört büyükler arasında sadece Trabzonspor başarabildi. Fakat Galatasaray 6 ay içinde kısa vade diyelim Bankalar Birliği'nden çıkacak. Bu yüzden de ki transferlerde bazı noktalarda, bazı isimlerde yüklenme yapıyor. Bazı isimlerde ise biraz daha dikkatli davranıyor ve anladığım şu: Galatasaray Ligi de, kupayı da, Avrupa'yı da hedef alarak ve Bankalar Birliği'nden çıkarak sezonun sonunda her şeyi yerine oturtmuş olacak. Beklentiler ve çalışmalar bu yönde devam ediyor. Ve Göztepe maçına biraz daha değinelim. Fazla pozisyon buldu mu bulamadı. Çünkü rakibi Göztepe iyi takım, iyi takım olmasının dışında göz ardı edilmemeliydi. Kaldı ki Galatasaray etmedi ve Göztepe de Galatasaray'ı göz ardı etmedi. Dersine iyi çalıştı. Bilhassa ara ve hızlı toplarla çıkış yapan Galatasaray'ı nasıl durdurabileceğinin üzerine iyi çalışmış olmalı ki önde ve ortada sıkı pres yaparak şişirme toplarla, uzun toplarla birlikte Galatasaray'ı oynatmak zorunda bıraktı. Buna rağmen yine de 2 gol atan Galatasaray'ı izlemiş oldu. Osimhen ve Mertens'i kilitleyen oyun oynamaya çalıştılar ki Yunus Akgün de biraz ayak uydurdu. Fakat dediğim gibi burada Galatasaray'ı ayakta alkışlamak lazım. Ne kadar çaba, yani 11 oyuncu 11 oyuncuya yapışmış olsa da yine maç sonucunda Galatasaray'ı görüyoruz. Ve bir dipnot düşeceğim arkadaşlar Mertens'le alakalı. Sara, Yunus ve Mertens maçı koparan isimler oldular ama bir takvim içinde 23 asist yapan Mertens'i alkışlamak gerekiyor. Yaşlı değil, tecrübesiyle oynuyor. İnanılmaz işler yapıyor ve bence Galatasaray Mertens'le bir yıl daha devam etmeli. Bu benim düşüncem. Renktaşı Osimhen'i topla buluşturmamak için epey çaba harcadı. Onun üzerine yoğunlaştılar fakat başarılı olamadılar. Bu güzel bir şey. Ve transfere geçelim arkadaşlar. Özellikle yabancı transferlerle ilgili bazı gelişmeler var. Şimdi Galatasaray 3 yabancı isimden çıkacak. Biri Yusuf Demir, diğeri Nelson ki para kazanacak. Aynı şekilde Hakim Ziyech. Ama bu isimler giderken de marka isimleri getirmek istiyor. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi Sarı Kırmızılar mali açıdan da rahatlarken sportif açıdan çıtayı yükseltmiş durumda. Böyle söyleyeyim. Mikautadze ile başlayalım. Galatasaray bu hafta resmi teklifte bulunacak. 18 milyon euroyu bulan teklifi sunacak ama edinilen bilgiler ilk başlarda 18'de, bu rakam biraz daha yukarı çıkacak. Çünkü oyuncu isteyen kulüpler de var. Ama Galatasaray bu transfere ağırlığını koydu. Mikautadze'nin kulübü 20'den 22'ye çıktı. Galatasaray da 18'den 20'yi bulabilir. Belki daha yani ortalarda bir yerde buluşacaklar. Sarı Kırmızılar bu transfer için bu hafta içinde uçak kaldıracak. Bunu belirteyim ve bu transferi bitirecek. Zaten transfer böyle bir şeydir. Ön görüşmeler yapılır, konuşmalar, detaylar ondan sonra resmi teklifte bulunulur. Kaldı ki rakiplerinin psikolojisini bozan transferler olduğuna söz edebilirim. Bu anlamda bakın, Fenerbahçe'nin hiç gündeminde olmayan Skriniar'a Galatasaray talip olunca değere bindi ve Fenerbahçe biz oyuncunun parasının tamamını öderiz, maaşın tamamını öderiz deyince kaldı ki menajeri Galatasaray'dan daha fazla maaş koparma derdindeydi. Daha önceden de bahsetmiştim. Sonrasında Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. Yani Türkiye piyasasına girmeye çalışıyor. Skriniar'a İngiltere ve İtalya'dan da talipler var. Bunu da bileyim. İtalya'ya gitmek isteyebilir. Çünkü Inter'de geçirdiği sezonlarda iyi işler yapmıştı. Fakat Galatasaray maaşının 1/4'lük bölümünü biz karşılayalım derken bunu 6 aylık için demişti. Sonrasında onların isteği, madem Türkiye'ye geliyoruz o halde siz bize 6 aylığına maaşımızın yarısını verelim. Zaten yarısını aldılar. Diğer yarısını da siz verin. Yani 11 milyon euro kazanan futbolcu Galatasaray'dan 5 alacağı yerde sarı kırmızılar 2,5'unu verelim. O 2,5'u da üzerine ilave etmiş olacaklar. Yani kazançla çıkmış olacaklardı. Fakat bu yüzden transfer şu an için durdu. Fenerbahçe masada, oyuncu ikiye bölünmüş durumda. İtalya ve Fenerbahçe diye konuşmaya başlandı ki hani Fenerbahçe'nin de ihtiyacı olan bir futbolcu ama bu kadar para bana kalırsa fazla. Madem Türkiye'ye geliyorum, hadi biraz daha fazlasını kazanayım diyebilir ama Türkiye piyasası artık çift haneli maaşları buluyorsa sorun var demektir. Çünkü gelir gider dengesi bir hayli kıymetli. Özellikle Avrupa'da, İngiltere'de bakın küme düşenli takımlar dahi 18-20 milyon euroluk transferler yapıyor. Fakat gelirleri Süper Lig'e nazaran çok daha iyi durumda ama kimi zaman onlar da bocalıyor. Niye dersiniz? Mesela aklınıza Olimpik Lyon'u getirin. Futbolcuların 7'sinden borç batağı yüzünden çıkmak istiyor ki 100 milyon euro biriktiremediği, denkleştiremediği takdirde iyi olsa dahi, yani Fransa Ligi'nde 4. durumdaydı, 4. sıradaydı öyle hatırlıyorum. Aksi takdirde küme düşürülecek ki 100 milyon euro onlar için hiçbir şey değil demiş olsalar da birikenlerden dolayı, yani arkasından gelen borçlardan dolayı bu hale geldi. Yani küme düşürülmekte tehdit ediliyor. Ama Skriniar'la ilgili transfer tabii ki olumlu olurdu. Özellikle Galatasaray'ın arkasını Sanchez Skriniar'la oluştuğunu düşünürsek sadece Süper Lig'i baz almayın. Tamam, Galatasaray'ın kadrosu Süper Lig için yeterli. Fakat hem Avrupa hem de en başta ifade ettiğim gibi sıkışacak olan takvimde, maç trafiğinde ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray yakın tarihte Bankalar Birliği'nden çıkarken diğer taraftan devre arası hazırlıklarına başladı ve bu hafta itibariyle bir futbolcu için resmi teklifte bulunacak. İndirmek için gayet kararlılar. Fakat ötesinde yine orta saha, sağ bek ve olursa, bakın olursa santrafor ve kanat bakacaklarından söz edebilirim. Ha bu arada Mikautadze geldikten sonra Arias ismi ne olur? Bunu da sorabilirsiniz. Çok uzun zaman konuşmuştuk. İşte o konuyla ilgili bilgi alamıyoruz arkadaşlar. Sürpriz transfer olabilir diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.